Şimdi o günleri biz yaşadık, biliyoruz. Ben silah kullanmasını bilen bir insan değilim. Ama on bir Eylül, dokuz Eylül, Ağustos iki tane silah vardı belimde. Birisi vesikalı, birisi vesikasız. Yani karşımdaki insanı korkutup vuracağımdan değil. Onları da gösterirdim ki kimse yanıma yaklaşmasın, can emniyetimi koruyayım diye. Böyle bir durumdu Türkiye'nin manzarası, hali bu. beş bin insan üzerinde insan öldü. Ya biz Kıbrıs'ta beş bin tane şehit verdik. on iki Eylül öncesi beş binin üzerinde insan öldü. yüz tane insanın öldüğü günleri ben çok iyi hatırlıyorum. Sanki yani on iki Eylül'de her taraf güllük gülistanlık, kalkıldı bir ihtilal yap. Böyle bir şey yok ya. Yeminle konuşuyorum. O zaman vatandaşlar camiye “Ya Rabbi ya biz ne günah işledik de bu bela, bu musibet başımıza geldi?” Adeta orduyu davet ediyordu. Yanlış anlamayın. Benim ne Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir adamım vardır, ne akrabam vardır, ne ilişkide olduğum bir insan vardır. Bunun için konuşmuyorum. Ve samimiyetimle konuşuyorum. Şayet bin dokuz yüz seksen Koruma Harekatı on iki Eylül olmamış olsaydı memleket darmadağın olurdu. Şimdi kim konuşuyor? Demek ki o gün ülkeyi parçalamak isteyenler bunlar. Niye konuşuyorsun? Niye demiyorsun on bir Eylül'de şuydu, on Eylül'de buydu, bir Eylül'de şöyleydi, otuz Ağustos'ta böyleydi. Niye bunu anlatmıyorsun? Geliyorsun geliyorsun o darbe yaptı. Ama bunlara da iyi ediyorlar. Bunlara da çok iyi ediyorlar. Ya bu adamları hala efendime söyleyeyim yanlarına alırlar. Mülakat yaparlar. Haber verirler. Sizi bir defa aldılar mı yanlarına? Ha? Söyle bakayım. Akredite ettiler mi siz? Yok. E, Allah da veriyor bela. Hala akıllanmıyorlar. Bu vatana, bu millete, bu devlete sahip çıkma. Çıktığın zaman senin işin haraptır. Bunu böyle bilesin.